Beş A. Bu da doğru. Vallahi sevgilim ben iyi not alacağım galiba. Ha, baksana hep doğru gidiyor.
Aferin benim sevgilime.
Bu da doğru. E sen ne yaptın? Hiç doğru düzgün bakmadın cevaplara.
Ne bakacağım ya? Hiç modumu düşürmek istemiyorum şu an. Yapmışımdır ben bir şeyler.
Ya olur mu öyle şey be sevgilim? Nerede kağıdın? Getir bakalım şuna.
Yok istemiyorum ya.
Emin misin?
Emin.
İyi güveniyorsan kendine bakmayalım. Vallahi ben iyi gidiyorum ha. Onda ona yaklaşıyor neredeyse. Sekiz.
Merhaba Berk, nasılsın?
Merhaba.
Ya sende Filiz Hoca'nın notları var mıydı?
Var. Var ama sonra versem olur mu? Dolabımda da.
E, olur olur, çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'ım yarabbim ya. O kimdi? Böyle bir omzuna dokunmalar falan, bir samimiyetler falan.
Yani öylesine dokundu herhalde sevgilim. Bir şey ima ettiğinden değil yani.
Hı.
Ayrıca babamın arkadaşının kızıymış. Adı Gökçe.
Gökçe.
Babam ona sahip çık, ne bileyim yardımcı ol, göz kulak ol falan dedi.
Gökçe.
Hı, Gökçe.
Gökçe güzelmiş.
Bilmem. Öyle miymiş?
Öyle miymiş?
Yani ben hiç o gözle bakmadım da.
Hı. Aferin, oyarım yoksa o gözünü.
Yok. Bak ona izin veremem işte. Sonra bu güzel gözlere nasıl bakacağım ben ha? Beni bundan mahrum etmeyeceksin umarım.
Yalnız şu an aşırı derecede romantiksin. Ve Allah kahretsin ki çok hoşuma gidiyor. O yüzden beni biraz daha öveceksin.
Överim sevgilim, överim ama seni övmek saatler sürer, günler alır. Okul dağılır, geç kalırız.
Olsun. Olsun sen öv ya beni. Sen beni böyle hep öv. O kızla da çok samimi olma.
Hı.
Beni de övmeye böyle hep devam et.
Ha tamam. Samimiyet yok. Övme var. Bol bol övme var. Kıskanç sevgilim benim.
<laughs> Kıskanç.
Değil misin?
Değilim.
Değilsin. Doğru diyorsun. Canım sevgilim beni hiç kıskanmaz. Hiç. Gram.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.